Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma e, Minecraft hayatta kalma bölüm bir çekiyoruz. E, ben şimdilik açık oldum. Sonra video başlattım zaten. <laughs> Şöyle kasma oyun. Oyunun düzelmesini bekleyeyim arkadaşlar, biraz şöyle. Bonus sandık açtık. Evet, bonus sandıktan neler çıktı bakalım. Hmm, güzel şeyler. Hemen sandık kapatalım. Aslında arkadaşlar modlu çekecektim. Silah modlu. Dur şöyle bilgisayarı biraz çekeyim kenara. Ha şöyle. Normalde arkadaşlar modlu çekecektim ama modlu sıkıntı olabilir dedim. Hep ölürüz. Neden? Çünkü modlu kurduğumda silahlı adamlar çıkıyor. O da beni öldürüp durur. O yüzden yani heyecanı kalmaz. Bu bölümde köy bulmaya çalışacağım arkadaşlar. İlerleyici bölümlerde madenler falan başlayacağız. Öyle inşallah iyi gider. Kır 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 kır. Hadi. Şimdi <clears throat> sesim çok gelmeyebilir. Neden? Şu anda hastayım. Hem de fena hastayım. Çok konuşmayacağım. Hmm, siz izleyin. Hmm, çok konuşmayacağım derken de ileriki bölümlerde konuşmam. Neden? Hastayım gibi, çünkü başım ağrıyor ya. Kır. Arkadaşlar hile kullanmayacağım ama sadece hile şey kullanacağım arkadaşlar. Spawn point ile e, game, rule, game rule keep inventory kullanacağım. Ondan başkasını hiç kullanmam. Sonunda kapatırım zaten. Ben şöyle açayım arkadaşlar hileleri. Sadece şunu açacağım arkadaşlar. Game Game rule keep inventory true. Bunu açacağım. Bir de spawn point çekeceğim arkadaşlar.
Dışarıdan sesler geliyor. F P S'm düşüyor ya. Arkadaşlar şurada F P S'm gözüküyor şurada. Sonra düşüyor. İniyor, düşüyor, bir şeyler oluyor işte. Of, keşke köyü bulabilsem ya. Köy var. Ver bana köy, köy. Şimdi arkadaşlar tabletten de isterseniz e, Minecraft hayatta kalma çekebilirim ama daha tabletim gelmedi. Ondan da isterseniz. Aslında benim eskiden bir kanalım vardı. Tanıyanlar tanır. Ahmet Şeyli, sonra oyun delisi olarak değiştirdim. Ee, sınıf arkadaşlarım biliyor. Kesin hala beni bulmaya çalışıyorlar. Onun YouTube hesabı nerede diye. Çalındı mı hesap, bir şey oldu arkadaşlar. Ee, bir şey oldu hesaba. Ee, o yüzden yani giriyor mu giriyorum. Şifreniz doğru değildir falan şu an diye arkadaşlar. Yani sıkıntı çıkıyor. Ben de yani artık yeni bir kanal oluşturdum. Hem bilgisayardan hem tabletten çekilir. Alında. Minecraft oynamasını yani çok demeyelim. Bazı komutları bilmiyorum. Şimdi buraya kadar geldim. Bari şuraya spawn point çekelim. Spawn point çekelim. Açalım biraz ya. Ağaçların üstünden gidelim de şey belki köy bulmak için kolay bir sonuç olur. Şu an arkadaşlar size ekran büyük gözüküyor ama bende ekran büyük değil. Ananı düştüm. O şey oyun modunu aldığım için Mobize'yi, o yüzden. Aa, koyun buldum. Öldürelim. Ee, oha tek attım lan. Dur dur dur. Dur. Öl, dur. Öl. Arkadaşlar bir nokta on dört de çekebilirim belki Minecraft. Ama belli olmaz neden? Çünkü internet çok sıkıntılı desek.
Sıkıntılı işte internet, o yüzden belki çekerim arkadaşlar. Ben benim ikide bir niye canım gidiyor ya? Ha bak şurası düz diyecektim keşke ya. Şu dağın arkasına doğru gitmeye çalışalım. Video on dakika olacak ya da on bir dakika, on iki dakika olur işte. Çok da uzatmak istemiyorum iyi zaten. Çivi mi? Çivi mi lan bu? Çiviymiş ya. Odun topluyorum var şurada. Bir. Anam düşüyorum. Ben düşüyordum ya. Aha. Gelişimlerden bir bakalım. Hmm. Tarım, hayvancılık, tohum bir, bir yer, en iyi arkadaş, nüfus artışı, ikişer ikişer, yengil beslenme, ciddi önce bunu olmuyor. Çok değişik şeyler var. Arkadaşlar e, silah modunuza tanıtmamı istiyorsanız aşağıya yazın. Ama bilmem yazalım zaten takipçim yok. Evet. Kır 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 hadi ya. Oğlum çıktık da çıkıyor ya. Çıktık da çıkıyor. Azıcık taş toplayalım. Kaç tane taş oldu? beş altı yedi sekiz dokuz on on bir tamam. on bir tane yeter yani bana. Ne bakıyorsun lan? Ne bak? Ne bakıyorsun lan? Aslında arkadaşlar isterseniz e, köy yerine, hani köy bulursam köyün yanına e, bir güzel bir tane ev yapabilirim. Yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Unutmayın. Unutmayın ha, ona göre. Acıkmışım lan. Allah da bayağı acıkmışım.
Arkadaşlar, arkadaşlar ses düzenlemeleri yapıyorum. Bugünden sonra bir tane daha akşam video çekebilirim belki. Sabah atarım. Neden arkadaşlar? Çünkü şu anda yani öbür videomda ses arka arkaya gelmiş. Yani bir şey önden gösteriyordum. Ses arkadan geliyordu. Onu düzenleme